Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. İlk videomu çektikten sonra çok güzel tepkiler almaya başladım. Teşekkür ederim hepinize. Beğenen, abone olan, yorum yapan, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bundan sonra da. Şimdi bugün aklımızdaki kişilerin önce ruh halleri nasıl, duyguları, düşünceleri nasıl, biraz onu öğrenmeye çalışacağız. Onu soracağız arkadaşlar. Hepinizin merak ettiği şeylerin başında bu geliyor. Şu andaki anlık enerjilerde aklımızdaki kişiler neler düşünüyor, neler hissediyor bakacağız. Deste altı kartıma da bakacağım hemen. Tılsım Kralı. Evet arkadaşlar, Tılsım Kralı toprak grubu burçlarını temsil eder genelde. Boğa, Başak, Oğlak enerjisi verir bize. Yani burada kral olması sebebiyle de ayakları yere sağlam basan, sabırlı, ihtiyatlı, dürüst, çalışkan, sorumluluk sahibi, böyle sağlam adımlar atan, e, ayağı yere sağlam basan bir e, figürü temsil eder bize. Para, güç, maddiyat e, bu kişi için önemlidir arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerin şu anda bilinç altında böyle e, daha çok maddi konular, ayağını yere sağlam basma isteği, enerjisi, e, daha böyle sabırlı olma, dayanıklı olma e, isteği, arzusu ya da öyle bir sürece geçme aşaması olabilir. Evet, deste altı kartımızdan sonra arkadaşlar aklımızdaki kişilerin ruh hali, duygu durumu nasılmış onu soralım. yedi tane kart seçeceğim. Evet, yedi tane kartı neden seçtiğimi daha önce söylemiştim. yedi İslamiyet'te önemli bir rakam olduğu için hani uğruna inanıyorum arkadaşlar. Anlamına inanıyorum. O yüzden yedi tane kart seçmeyi tercih ediyorum. Klasik tarot destemde. Şöyle kenara alıyorum. Evrenden mesajlar destemde de arkadaşlar.
yine yedi tane kart seçeceğim. Ama öncelikle deste altı kartımı seç, deste altı kartıma bakmak istiyorum. Onun aklımızdaki kişinin bilinçaltı ile ilgili ne söylediğini merak ediyorum. Özgünlük. Evet arkadaşlar, bu aklımızdaki kişiler e, özgün, kendine özgü e, karakterde, yapıda olabilir. Yani şahsına münhasır, hani diyoruz ya, e, kendine özgü olan e, kişiler olabilir. Sizi özgün buluyor olabilir. Sizi böyle başka insanlardan farklı görüyor olabilir. Kendine özgü, kendine e, şahsına münhasır bir kişi bu kız ya da erkek diye düşünüyor, düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, bunu daha sonra çekeceğim yedi tane kartı. Şimdi klasik tarot destemizden çektiğimiz kartlarımızı açalım. Kılıç altılısı, değnek dokuzlusu, kupa dörtlüsü, değnek altılısı, kule kartı, mahkeme kartı ve tılsım altılısı arkadaşlar. Evet. Aklımızdaki kişiler, şöyle ilk gördüğüm enerjilerde aklımızdaki kişiler, e, yani sizin aklınızdaki kişi size bir yanlış yapmış olabilir arkadaşlar. Sizi kırmış, üzmüş ya da hayal kırıklığına uğratmış olabilir. İstediğiniz bazı şeyleri yapmamış, mücadeleden kaçmış veya e, beklentilerinize tam olarak cevap verememiş. Bazen yer yer karamsarlığa kapılmış. Hani o duyguyu, o sevgiyi tam olarak e, görüp, alıp, içselleştirip kendisine e, size hak ettiğiniz değeri verememiş olabilir ya da vermemiş olabilir. Bunun tam olarak farkına varamamış olabilir. Şu an bu düşüncede olabilir kendileri. E, duygusal olarak böyle e, çaresiz, kendisini böyle mutsuz, huzursuz, karamsar hisseden bir kişi görüyorum burada arkadaşlar.
E, mahkeme kartıyla, kule kartı mahkeme kartıyla beraber yan yana gelmiş. Yani e, bu size yaptığı haksızlıklar, size yaptığı e, kötülükler ya da işte duygusal olarak size duygularınıza cevap veremeyişi, sevgisini fark edemeyişi ya da e, sizi güzel sevemeyişi, yani böyle saf sevgiyle sevme diyoruz ya biz. Hani o saf sevgiyi size sunamamış olabilir bu aklınızdaki kişi. Ee, ama bir şeyler değişiyor, yıkılıyor. Bu döngü, bu süreç yıkılıyor arkadaşlar. Dönüşüm evresine geçiyor ve kişi size karşı yaptığı şeyleri, size karşı olan davranışlarını sorgulamaya başlamış arkadaşlar. Kendini böyle hesaba çekmiş diyebiliriz. Yani muhakeme yapmış. Ben bu kişiye, yani size nasıl davrandım? Yani üzerime düşen sorumlulukları yerine getirdim mi ya da getirmedim mi? Gerçekten o kişiye hakkını verdim mi diye böyle kendisini sorguladığı bir döneme geçmiş arkadaşlar. Daha sonra bu e, sorgulama, muhakeme sürecinden sonra böyle daha ayağı yere sağlam basan, daha olgun bir enerjiye geçme ihtimali var gözüküyor arkadaşlar. Peki bu sorunun hemen arkasından şöyle klasik tarot destemden yedi tane daha kart çekmek istiyorum. Burada bu sorunun hemen arkasından sizi şu anda gerçekten saf sevgiyle seviyor mu, düşünüyor mu, özlüyor mu diye sorular soralım. Ya da ayrı değilseniz, iletişim halindeyseniz hala bu kişiyle, bunu da siz e, sizi gerçekten saf sevgiyle seviyor mu diye sadece o kısmını da alabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle sizi gerçekten saf sevgiyle seviyor mu? Kartlarına bakalım. Kılıç Prensi, Tılsım Prensi, Değnek Prensi, Tılsım Yedilisi, Değnek İkilisi, İmparatoriçe ve Ermiş kartı arkadaşlar geldi. Şöyle biraz daha kameranın görebileceği açıya koymak istiyorum. Şöyle ermiş kartı arkadaşlar. İyice görün istiyorum.
Evet, burada dünkü e, çekimimizde de, dünkü açılımımızda da arkadaşlar Kılıç Prens ile Tılsım Prensi yan yana gelmişti. E, diğer videomuzu izleyenler bunu hatırlayabilir. Demek ki şu an e, bu sıralar benzer enerjilerdeyiz hepimiz. Yani benzer enerjilerde toplanmış olabiliriz. Benzer durumlar yaşıyor olabiliriz arkadaşlar. Kılıç Prens, yani bu birey Kılıç Prensi enerjisinden, yani uçarı, havayı, biraz böyle entelektüelliği, bilgili, bilgiyi, e, düşünmeyi seven ama böyle biraz daha böyle olgunlaşmamış havai, uçarı e, bir enerjide olabilir. Ya da sizin değerinizi bilemeyen, tam olarak az önceki sorduğumuz soruya da e, birleştirdiğimizde sizin değerinizi bilemeyen bir enerjiden e, Tılsım Prensi, yani daha oturaklı, ayağı yere sağlam basan olgun bir enerjiye geçebilir bu kişi arkadaşlar ve e, harekete geçecek gibi, mücadele etmeye başlayacak, harekete geçecek gibi e, enerjiler aldım. E, bu kişi biraz böyle e, sizinle birlikteyken, e, iletişim halindeyken veya işte o flört sürecindeyseniz ya da sevgililik dönemindeyseniz veya evli de olabilirsiniz. Yani o dönemde sizin e, değerinizi çok bilememiş. Hani bu kişi nasılsa benim yanımda kalır, gitmez, hani benden vazgeçmez gibi böyle biraz rahat bir enerjide olmuş olabilir. E, sizin aslında değerli birisi olduğunuzun farkında bu kişi. Güçlü, aklı başında, e, olgun, ayakları yere sağlam basan bir kadın e, olduğunuzu veya erkek de olabilir. E, bir birey olduğunuzu bu kişi farkında arkadaşlar ama gereği gibi davranamamış. Çünkü kendisi e, o olgun enerjide değilmiş arkadaşlar. E, böyle sizin değerinizi bilse bile hani bazen şöyle olur ya, hani bilirsin bir şeyi bilirsin ama o bilgiye göre hani davranmak başka bir şeydir. E, bu kişi o bilgiye göre davranamamış aslına bakarsanız. Yani bu kişi de biraz böyle e, ermişlik, orada ermiş kartıyla beraber biraz başak enerjisi, e, biraz böyle bilgelik, biraz e, inzivaya çekilme, e, kendi başına kalıp düşünme. Hani ben nerede yanlış yaptım, nerede hata yaptım e, ya da bu kişiyi neden e, kendimden uzaklaştırdım e, gibi sorular e, sorup kendi iç e, muhakemesini yapıyor gibi arkadaşlar bu kişi.
E, bu kişinin böyle kendisiyle bir hesaplaşması olduğu bir dönemde. E, İmparatoriçe kartıyla dediğim gibi sizin değerli birisi olduğunuzu, sizin e, her şeyin en iyisine layık olduğunuzu, başka kişilerden farklı olduğunuzu bu kişi çok iyi biliyor, çok iyi görmüş. E, ancak ona göre davranamamış arkadaşlar. Bundan sonraki süreç biraz onun olgunlaşma ve toparlanma süreci olabilir. Peki, e, kehanet kartlarımızdan devam edelim arkadaşlar. Bu kişi sizi saf sevgiyle seviyor mu? Bakalım. Dost görünen, aile, adalet, melek yardımı, cevap, kış ve durgunluk arkadaşlar. Evet, yine aslında klasik tarot destemizi destekleyen kartlar geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, adalet kartı burada mahkeme kartını aslında destekleyen bir kart. Ee, yani kişi sizi aslında seviyor. Yani seviyor diyebilirim. Sizi gerçekten seviyor. Sizinle bir aile olmak istemiş ve hala da o isteği var arkadaşlar. Sizi böyle ailesi gibi çok yakın, çok samimi görüyor aslında. Size güveniyor. Sizi sağlam bir karaktere sahip olarak görüyor. Bu kişi size e, zamanında istediğinizi vermemiş ya da hak ettiğiniz gibi davranmamış olabilir. Onun için e, adalet yerini buluyor arkadaşlar. Yani siz e, bazı sorular sorduysanız, bazı şeylere cevap bulamadıysanız arkadaşlar cevap buluyorsunuz. E, ilahi bir yardımla da bu gerçekleşecek olabilir. Bazı sorularınıza cevap e, bulunacak olabilir. E, bu konuda arkadaşlar E, kış mevsiminde, yani şu anda sonbahar mevsimindeyiz. Kış mevsiminde bir e, kış mevsimine kadar bir durgunluk olabilir. Daha sonra harekete geçilecek olabilir. E, hani burada kışı ben kış mevsimini anlamlı buldum. Yani kış mevsimine kadar böyle önümüzdeki süreçte bir iki ay e, sonrasına kadar daha böyle durgun, daha böyle e, belki iletişim kurmak isteyen ama kendini tutan, iletişim kurmaktan çekinen, iletişim kurmayan bir kişi olabilir aklınızdaki kişi. O durgunluk kış mevsiminden sonra ya da kış mevsimi içerisinde e, yerini harekete geçirecek olabilir arkadaşlar. E, bu konuda da bu aşamada e, şu anda Ekim ayındayız. iki ay ya da üç ay en az bir süre verebilirim. E, ancak bu videoyu daha sonra dinleyecek olan arkadaşlar için de hani sonbaharda olmadığımız bir dönem için de iki ya da üç ay e, sonrasına kadar bir vakit e, verebilirim arkadaşlar. Bu vakitten sonra bir hareketlenme, bir e, aksiyona geçme olabilir bu kişi tarafından. Ama tabii ki bu demek değil ki hani e, bu kişiyi iki ay, üç ay hani bekleyin gelmesini, aksiyon almasını, işte özür dilemesini, hatalarını affettirmesini ya da işte flört etmek istemişsinizdir. Bunu her türlü ilişki tipine göre söyleyebilirim. Siz flört etmek istemişsinizdir. Ancak bu kişi sizi görmezden gelmiştir ya da görmemiştir. Farkınızda olmamıştır. Ancak e, İmparatoriçe kartıyla bu kişi sizin değerli olduğunuzu biliyor. Farkında ama size gereken özeni göstermemiş olabilir. Sizinle flört etmemiş olabilir. Sevgili olduysanız eğer e, bu süreçte size yeterince ihtimamlı davranmamış olabilir arkadaşlar. Ya da evliyseniz eğer evliliğiniz süresince yeterli özeni göstermemiş ve sizi kendisine uzaklaştırmış olabilir. Ancak e, bu durumda bile hani iki ay, üç ay gibi bir süre versem bile, yani kişinin aksiyon alması için siz tabii ki bu süreyi beklemeyeceksiniz. E, beklememenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hayatta bir gün bile çok önemli arkadaşlar. Zaman gerçekten çok değerli. Hani neyin önünde tükettiğinize, neye harcadığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Geçen zaman bir daha gelmiyor arkadaşlar. O yüzden iki ay, üç ay aslında bir insanın ömründe ciddi bir süreç. Yani biraz nereden baktığınızla alakalı ama e, bu sürede Birçok işinizi yapabilirsiniz, kendinizi toparlayabilirsiniz. Ee, gelen e, şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Hani gelecek olan gerçekten sizin kısmetinizde olan ya da işte e, Allah'a inanıyorsanız eğer Allah'ın sizin için e, kurguladığı o planda gerçekten her şey e, zamanını bekliyor. Yani zamanı geldiğinde zaten her şey olacak. E, siz olmayacak olan bir şeyde siz ne kadar çaba gösterirseniz gösterin zaten olmayacak arkadaşlar. Buna inanıyorum canı gönülden. Sizin de tabii buna benzer deneyimleriniz olmuştur. Hani bu sonuca vardığınız e, bir takım tecrübelerden geçmişsinizdir hayatta. E, bir şeyle bir şeyin olacağı varsa bazen kendiliğinden olur. Bazen bir süre geçtikten sonra olur. Bazense siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın olmaz arkadaşlar. Çünkü o kişi, o kişi ya da o olay, o durum sizin hayrınıza değildir arkadaşlar. Tabii biz e, bunu ilk başta o an olayın içindeyken anlayamıyoruz. Ama zaman geçtikten sonra bunu daha çok, daha iyi bir şekilde idrak edebiliyoruz. Hani o yüzden size tavsiyem, e, bu kişi bir şekilde sizinle iletişim kuracak gibi gözüküyor. E, iki ay sonra, üç ay sonra veya daha başka bir zamanda da olabilir. Ama ben iki ya da üç ay içerisinde gibi e, düşünüyorum. Sizinle iletişim haline geçmeyi düşünüyor aslında bu kişi. Bir şeyleri düzeltmeyi düşünüyor. Sizden af dilemek, işte istediğiniz cevapları size vermek, beklediğiniz cevapları size vermek istiyor. Ancak siz de bu sürede hani oturup onu bekleyip yas tutmayacaksınız arkadaşlar. E, işinize, hayatınıza bakmanızı tavsiye ediyorum. E, zaten olacak olan, gelecek olan size gelecek. Buna çok inanıyorum arkadaşlar. Son olarak e, eril dişil kartımdan aklınızdaki kişiler size neler söylemek istermiş? üç tane kart almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada kartlarım düştü. Onları alıyorum. Evet, bu heyecana dayanamadı. Kartlar da kendini attı <laughs> arkadaşlar. Evet. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım dedi arkadaşlar ve e, açılımımıza uyan, onu destekleyen bir mesaj aldık. Diğeri ise düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeni yeniye kapı açmama engel oluyor. Çünkü pişmanlıkları var arkadaşlar size dair.
Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum dedi arkadaşlar. Evet, zaten güven sorunu olan bir insan bu aklınızdaki kişi. Muhtemelen, çünkü sizin başkalarından farklı olduğunuzu o görmüş. Demek ki daha önce başka türlü hani e, sıkıntılı ilişkiler içerisine girmiş olabilir. Burada da onu destekleyen kartlar geldi arkadaşlar. Açılımda e, üzerinize düşeni alın. Almanız gereken mesajları alın. E, umarım e, faydalı olmuşumdur. Umarım farkındalık kazanmanıza vesile olmuşumdur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey için de kendinizi üzmemeye çalışın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.